Değerli misafirler, Çataklı ve Güney ailesinin nikah törenine hoş geldiniz. Gelin hanım, adınız, soyadınız, anne adınız, baba adınız.
Filiz Çataklı, Nevim, Memduh.
Damat bey, adınız, soyadınız, anne adınız, baba adınız.
Gökmen Güney, Sevgi Kenan.
Sayın şahitlerimiz, isimleriniz, adınız, soyadınız.
Cemal Çataklı, Mehmet Arat.
Tuğçe Ayhan Barbar.
Belediye evlendirme memurluğuna gelerek evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Evlenmek için verdiğiniz belgelerde evlenmenize engel bir durum olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi benim ve şahitlerim huzurunda bir kez daha evlenmek istediğinizi söyleyiniz. Sayın Filiz Çataklı, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi özgür iraden ve kendi arzun ile Sayın Gökmen Güney ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Gökmen Güneyli, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi özgür iraden ve kendi isteğin ile Sayın Filiz Çataklı ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Şahitlerimizin ve bizim huzurumuzda bir kez daha evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Ben de belediye başkanımın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evliliğiniz boyunca birbirinize karşı saygı, sevgi, hoşgörü, iyi günde, yine birlikte beraber, kötü günde birbirinize yardımcı olmanızı, ayrılmanızı diliyorum. Hayırlı olsun diyorum.